İyi akşamlar sevgili seyirciler. İğneliyorum'a hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Bu akşam Muhammed Albey ile birlikteyiz. Sevgili seyirciler, o haberden e, seyredin, abone olun. Daha sonra da bizlere sorularınızı yöneltin. Burada sorularınıza cevap vermeye çalışacağız. Muhammed Bey'i şimdi ekranlara davet ediyoruz. Sevgili seyirciler, e, uzun bir aradan sonra yeniden yayınlarımıza başladık. Burada sizlerle birlikte olacağız. Yine Avrupa'nın nabzını buradan beraber değerlendirip tüm e, seyircilerimize paylaşacağız. Şimdi Muhammed Bey, Başbakan Merz uzun bir e, mücadeleden sonra başbakanlık koltuğuna oturdu. Nihayetinde e, Almanya'nın şansölyesi olmaya hak kazandı. Nasıl görüyorsunuz? Hükümet eskiye göre yeni ne gibi şeyler yapacak?
Almanya Sayın Merz'in başbakanlığı tescillenene kadar, son seçimlere kadar Almanya biliyorsunuz üçlü bir koalisyondan geçti ve Alman ekonomisi son yıllarının en ağır e, krizlerini yaşadı. Bel kemiğini oluşturan ağır sanayisi büyük krizler yaşadı ve bu hengame içerisinde bir seçim oldu. Nihayetinde de kendisinin şansölyeliğinde yeni hükümet oluştu. İlk e, tur seçimde biraz oy eksikliğiyle beraber e, ikinci tura girmek zorunda kaldı. Fakat ikinci turda kriz aşıldı. Gereken çoğunluğu e, sağlayabildiler. Şimdi e, seçimlerden ne bekleniyor? Almanya'dan ne bekleniyor? Gerek Almanya içerisindeki Alman halkı ve gerekse Avrupa Birliği, e, Birliği ülkeleri, Almanya'nın e, Avrupa Birliği'nin lokomotif ülkesi, ülkesi, öncü ülkesi olması hasebiyle güçlü bir Almanya, istikrarlı bir Almanya, sözünün ağırlığı olan bir Almanya'yı temsil eden bir hükümet beklentisi vardı. Ve bu da şu anda başarılmış gibi görünüyor. İlk ziyaretlerini önce Fransa'ya yaptı, akabinde Polonya'ya yaptı. İki ülkede önem arz ediyordu çünkü. Ve Fransa'da Almanya'nın Almanya'dan sonra ikinci güçlü ülkesini e, oluşturuyor e, Avrupa Birliği'nin. Ve burada Almanya ile e, Fransa'nın uyum içerisinde, uzlaşı içerisinde Avrupa Birliği'nin sevk ve idaresini sağlayacak, e, istikbale taşıyacak iki güçlü ülkenin burada uyum içerisinde olması gerekiyordu. Ve bunun e, sağlanacağı yönünde her iki ülkeden de e, olumlu sinyaller gelmeye başladı. Olumlu sinyaller geliyor.